Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncumuz Alp Navruz'un Vergi Partisi'nden yeni ve eğlenceli görüntüleri geldi. Arkadaşlar, ben de aynı görüntüleri videoyu düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.